Evet arkadaşlar, bugün kişisel gelişim sektörünün, kişisel gelişim alanının karanlık tarafından bahsedeceğiz. Kişisel gelişim alanında içerik üreten birisi olarak bunları anlatıp kendi ayağıma sıkıyor olacağım. Ama ne yapacaksın yani, bir farkımız olsun. Ben şahsen kişisel gelişimden zarar da görmüş birisiyim. Kendi deneyimlerimden yola çıkarak kişisel gelişimin karanlık tarafına dair önemli noktaları anlatacağım. Ayrıca videonun sonunda ülkemizdeki yasaklar ve bu kanalın geleceği hakkında konuşacağım. Şimdi insanlar kişisel gelişim yolculuklarına neden atılıyor? Genellikle hayatlarında bir şeyleri değiştirmek istedikleri için. Ve benim diğer insanlarda gözlemlediğim ve benim de yaşadığım şöyle önemli bir nokta var. İnsanları bu yola iten en büyük faktörlerden biri genellikle hayatlarımızda karşılaştığımız olumsuz deneyimler oluyor. Mesela sevdiğimiz biri tarafından terk edilmek, işte başarısızlık yaşamak veya kendimizi yetersiz hissetmek. Böyle bir durumlar bizde şöyle bir tepki uyandırabiliyor. Abi bir şeyleri acilen değiştirmem lazım. Ve acilen bir şeyleri değiştirmem lazım dedikten sonra bu kişisel gelişim yoluna girmekte aşırı istekli oluyoruz. Ayrıca böyle deneyimlerden sonra genellikle kendimizde bir eksiklik ya da hata olduğunu düşünebiliriz. Olabilir de bu arada. Ve bu eksiklikleri veya hataları düzeltmek için kişisel gelişim kitapları alırız, seminerlere katılırız, motivasyon videoları, kişisel gelişim videoları izleriz. Arkadaşlar bunu videonun daha başındayken söylemek istiyorum. Bir video izledim hayatım değişti diye bir şey yok. Bir kitap okudum hayatım değişti diye bir şey yok. Bir seminere gittim hayatım değişti diye bir şey yok. Çünkü genellikle bu kişisel gelişim yoluna bir içsel memnuniyetsizlikle, bir mutsuzlukla giriyoruz. Ve içimizdeki bu eksiklik hissi bizi sürekli olarak daha iyi olma, daha başarılı olma, daha mutlu olma arayışına itiyor. Ama burada da önemli şöyle bir şey var, o da motivasyonunuz. Daha başarılı veya mutlu olmak için motivasyonun ne? İşte sevgilim beni terk etti, alfa erkek olmalıyım, kiloluyum diye sevgilim beni terk etti, işte kilo verip ondan intikam almalıyım, İşte çevremde dışlanıyorum, beni muhabbetlere sokmuyorlar, o yüzden tam bir sosyallik gurusu olup onları pişman etmeliyim. Şu anda söyleyeceğim şey çok önemli. Arkadaşlar bir şeyi başarmanızdan ziyade nasıl başardığınız da çok önemli. Mesela kilolu olduğunuz için sevgiliniz sizi terk etti diyelim. Spora yazıldınız, diyetisyene gittiniz ve kiloyu da verdiniz. Ama kiloyu verirken o kızı pişman edeceğim motivasyonunu kullandınız. Şimdi böyle negatif motivasyonlar, negatif yakıtlar kullandığımızda içsel huzurumuza, içsel dünyamıza aşırı zarar veriyoruz. Kiloyu verdiniz, baktınız, zaman geçti. Kızın umrunda değilsiniz. Aylar geçti çünkü. Yine varoluşsal krizlere gireceksiniz. Bu yüzden bu kişisel gelişim serüveninizi sadece dışsal başarılar ve dışsal motivasyonlarla sınırlandırmamanız lazım. Gerçek kişisel gelişim, kişisel olarak gelişmek, içsel farkındalık ve derin bir öz anlayış gerektirir. O yüzden bir önceki videoda en önemli, en temel basamak olarak mental sağlığı koydum. Bu sürece başlamadan önce gerçekten neyi başarmak istediğinizi ve neden bu yolda ilerlemek istediğinizi anlamak çok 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 önemli. Ayrıca kişisel gelişim serüveninizde veya kişisel gelişim dünyasında şöyle bir problem yaşayabilirsiniz. Bunu ben şahsen yaşadım. İnsanlar bu sektörü, bu dünyayı fark ettiğinde ilk başlarda öğrenme ve gelişme çabaları içinde kaybolabiliyor. Kitap oku, kitap oku, daha çok kitap okumalıyım, Allah kitaplar, seminerler, videolar. Bunlar bizim iyi hissetmemizi sağlıyor, evet. Çünkü bir ilerleme kaydettiğimizi düşünürüz. Ama mesela video izleyerek, seminere giderek, kitap okuyarak belki de yapmamız gereken işlerden kaçınıyoruz, sakınıyoruz. Sürekli olarak böyle yeni kişisel gelişim kitaplarını okumak ya da videolarını izlemek sizi gerçek dünyadan uzaklaştırabilir. Gerçek dünya deneyimlerinden uzaklaştırabilir. Mesela ilk önce mentalini düzeltmen gerekiyordur. Ama işte mentalini düzeltmen gerekirken gidip satış kitapları okuyorsundur. Bu arada kişisel gelişim serüveninde benim de eskiden yakalandığım başka bir tuzak ise yüzeysel ilerleme. Bu da işte derinlemesine bir gelişim ya da bir değişim sağlanmadan sadece yüzeyde değişiklikler yapmak. Mesela sosyal medyada daha iyi bir imaj sergilemek için her gittiğin yere okumadığın bir kitabı götürüp onu hikayende fotoğrafını paylaşman gibi. Yani açıklamama gerek yok ama böyle yüzeysel değişiklikler içsel problemlerimizi çözmüyor. Aksine gerçek problemlerimizi veya gerçek problemlerimizi fark etmemizi zorlaştırıyor. Bu yüzden gerçekten yüzeysel değişiklikler yapmak yerine bence içsel dünyamıza yönelmeliyiz ve gerçek sorunlarımızla yüzleşmeliyiz. Ayrıca yüzeysel ilerlemeyi başka bir perspektiften daha ele almak istiyorum. Böyle kişisel gelişim kitapları, seminerleri, videoları bize kendimizi geliştirdiğimiz hissiyatını verir dedim ya. Her yeni bilgi, her yeni yöntem sanki bir adım ileriye gidiyormuşuz gibi hissettirir. Ama arkadaşlar, dünyanın kitabını okuyabilirsiniz. İstediğiniz kadar, sonsuza kadar video izleyebilirsiniz. Sonsuza kadar seminerlere gidebilirsiniz. Sonsuza kadar kişisel gelişim kitapları okuyabilirsiniz. Ama bunlardan öğrendiğiniz şeyleri kendi hayatınıza uygulamadığınız sürece ilerleme kaydetmiş olmuyorsunuz. Kitapları, videoları, seminerleri tüketmek sahte bir ilerleme hissi yaratıyor. Sahte ilerleme hissini bu arada hepiniz biliyorsunuz. Mesela LoL oynuyorsun, hesabın neden seviye atlıyor? Neden şampiyon ustalığı diye bir şey var? Neden dereceli sistem diye bir şey var? Candy Crush'ta neden bölümler var? Sahte ilerleme hissi. Gerçekten arkadaşlar burası çok önemli. Bilgi uygulamaya dökülmediğinde teoride kalır ve çok bir işe yaramaz. Ki ilerisi için şöyle bir öngörüm var. Kanal göreceli olarak yeni olduğu için bu soru daha gelmedi ama ileride kesinlikle geleceğini düşünüyorum. O soru da şu olacak. Baran, videolarını izliyorum ama hayatımda hiçbir şey değişmiyor. İleride bunu anlatırız. İnşallah YouTube kapanmazsa. Lütfen kapamayın. Ve arkadaşlar kişisel gelişimin karanlık tarafında anlamanız gereken şöyle çok önemli bir şey var. Bu çok büyük, çok çılgın bir sektör.
Çünkü kim bugün olduğu halinden daha iyi bir halde olmak istemez ki yarın? Kişisel gelişim sektörü dünya çapında milyarlarca dolarlık bir pazar. Kitaplar, seminerler, online kurslar, koçluklar ve daha bir sürü ürün ve hizmet. Ve bu endüstrinin en büyük taktiklerinden biri insanlara umut satmak. Bu kitabı okursanız hayatınız değişecek. Bu videoyu izlerseniz hayatınız değişecek falan filan. Böyle vaatlerle insanları cezbetmek gerçekten çok yaygın bir taktik. Ama bu vaatler gerçekten çoğu zaman gerçekçi değil. İnsanları sürekli olarak yeni ürünler ve yeni hizmetler almaya teşvik ediyor. Burada da para var, yapacak bir şey yok. Ayrıca böyle işte kişisel gelişim guruları genellikle sosyal medyada büyük bir takipçi kitlesine sahip. Ve ayrıca bu kitlenin güvenine de sahip olan kişiler. Ama bu insanların, bu kişisel gelişim gurularının asıl motifi karlılık üzerine kurulu. Vallahi billahi benim değil, zaten kanalın geleceğinden bahsedeceğim birazdan. Kendi ürünlerini ve hizmetlerini satabilmek için insanları sürekli olarak daha çok tüketim, daha çok tüketim, daha çok tüketim diye yönlendiriyorlar. Dolayısıyla bu kişiler takipçilerinin ihtiyaçlarını görmezden geliyorlar. Ve takipçilerine, onlara güvenen kişileri herhangi bir tüketici konumuna koyuyorlar. Şimdi burada kendinizi korumak için şöyle şeyler yapabilirsiniz. Gerçekten bu kişisel gelişim uzmanlarının motivasyonlarını sorgulayın. Gerçekten size yardımcı mı olmak istiyorlar yoksa ceplerini doldurmak mı istiyorlar? Ayrıca kişisel gelişim gurularının bu vaatlerine karşı gerçekçi olun. Hiçbir kitap, hiçbir video, hiçbir seminer tek başına hayatınızı dramatik bir şekilde değiştiremez. Gerçek değişim sürekli çaba ve eylem gerektirir. Bunu unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bilgi tüketimi yerine öğrendiğiniz şeyleri kendi hayatınızda, gerçek hayatta nasıl uygulayabileceğinize bakın. Biraz önce de dediğim gibi gerçek gelişim teorideki bilgiyi pratiğe dökerek sağlanıyor. Ayrıca kişisel gelişim yolculuğunda kişisel gelişim gurularından şunu sık sık duyacaksınız. Daha çok çalış, daha çok çalış, daha çok çalış. İşte başarmanın tek yolu daha çok çalışmaktan geçer falan filan. Ama arkadaşlar bence çok çalışmaktan daha önemli bir şey var. O da doğru yolda çalışmak. Bakın ben şuna inanıyorum. Ayakları yere basan bir hedefiniz varsa onu gerçekten üç, dört, beş senede elde edebilirsiniz. Unutmayın, ayakları yere basan bir hedefiniz varsa. Ayrıca arkadaşlar ben optimistik, iyimser bir insanım ama bunu da söylemem gerekiyor. Bir şey için çalışabilirsiniz. İşletmeniz, okulunuz, ilişkiniz, herhangi bir şey ve her şeyi doğru yapabilirsiniz. Her şeyi mükemmel yapabilirsiniz. Ama yine de kaybedebilirsiniz. Yine de başarısız olabilirsiniz. Hayat böyle. Gerçekten yapacak bir şey yok. Her şeye karşı hazırlıklı olamazsınız. Şimdi bu kanalın geleceğinden bahsedelim. Beni diğer kişisel gelişim kanallarından ayıran ne? Ben içerik üretmeyi para için yapmıyorum. Ki bence bu para için yapılacak bir iş değil. Ki para için içerik üretecek olsam zaten kişisel gelişim alanını seçmezdim. Direkt bir tane yabancı dil kanalı açardım ya da yemek kanalı açardım. Böyle bir para kazandığım söylenemez buradan. İleride de çok para kazanacağımı düşünmüyorum. Ki bir şey oldu diyelim, bu benim tam zamanlı işim oldu ve buradan ciddi paralar kazanmaya başladım.
Ne bileyim beni işte partiden partiye koşarken, çılgın otellerde eğlenirken, aşırı lüks arabalara binerken görmezsiniz. Çünkü bunları zaten yapabilirim ama yapmamayı tercih ediyorum. Aşırı lüks araba hariç bu arada. İleride belki kitap yazarım. Kitap yazmış olmak için. İleride seminer verir miyim bir yerde bilmiyorum. Ama takipçilerimden böyle bir istek gelirse neden seminer vermeyeyim ki? Çünkü insan karşısında konuşmayı, topluluk karşısında konuşmayı çok seven bir insanım. Ki bu sosyal medya işini para için yapmadığımı reddettiğim versus kabul ettiğim sponsor sayısından anlayabilirsiniz. yirmi üç tane sponsor reddettim bugüne kadar ve sadece bir tanesini kabul ettim. Sponsorlarda aşırı katıyım. Çünkü bu işe girişirken takipçilerime bir söz verdim. Ve bunu da Instagram'da hikaye olarak paylaştım. Dedim ki kendim kullanmadığım ya da kullanmayacağım bir şeyi size önermem, size satmaya çalışmam. Ve bu söz hala geçerli ve bu sözü tutacağım. Ama böyle bir iki kere trollüğüne, eğlencesine sponsor almak istiyorum. Aşırı alakasız sponsor. İşte benim ordumun yedi yüz milyar puanı var falan filan. Eğer bunu izliyorsanız gerçekten bana ulaşın, seve seve sponsor alırım. Aşırı eğleniriz ve videonun skriptini ben yazarım ona göre. Çünkü ben de pazarlama çıkışlıyım ve aşırı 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 eğlenceli olur. Bu arada şu özel danışmanlık olayına da değinmek istiyorum. Baran peki kişiye özel danışmanlık verir misin? Büyük ihtimalle veririm. Ama aşırı pahalı olur. Çünkü benim birisine yardımcı olabilmem için, ne bileyim adamın sevgili yapmasına yardımcı olabilmek için o adamın her şeyini bilmem lazım. O adama deliler gibi zaman harcamam lazım. Mesela bu senenin başında bir arkadaş yazdı. Abi işte bir tane kız var çok beğeniyorum falan filan. Biliyorsunuz hikayeyi yani. Çocukla her gün konuştuk. Aylarca. Kızla sevgili oldu ve gün geçtikçe benden daha az yardım istemeye başladı. Ve bunları bedavaya yaptım tabii ki. Ama buna nasıl bir paha biçerim bilmiyorum. İleride kurs satar mıyım bilmiyorum. Arkadaşlar YouTube yasaklanırsa da ne olacağını bilmiyorum. Büyük ihtimalle Zarttube ya da Zorttube artık ne olacaksa oradan devam ederim. Çünkü buraya oturup insanlara yarar sağlayacak bir şeyler anlatmayı kendime görev edindim. Dediğim gibi ileride bu tam zamanlı işim olur mu hiç bilmiyorum. Ama olursa insanlara daha çok yarar sağlayabileceğimi düşünüyorum. Bilmiyorum. Zaman gösterecek. Ben yeni bilgisayar alır almaz inşallah iki üç aya düzenli yayınlara başlıyoruz. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Kimsenin ya da kimsenin üstüne örnek vermeyeyim. Kendi üstümden örnek vereceğim. Burada benim söylediğim şeyler mutlak gerçekler değil. Her şeyde olduğu gibi benden alacağınızı alıp beni arkanızda bırakmanız lazım. Daha yükseğe çıkmanız lazım. Çünkü ben mantıklı olduğunu düşündüğüm ve tecrübe ettiğim şeyleri burada anlatıyorum. Burada anlattığım şeyleri geçmişte kendi hayatımı düzeltmek için öğrenmiştim. Benim için çalışan şey sizin için çalışmayabilir. Benim için yararlı olan şey sizin için yararlı olmayabilir. Hatta benim için yararlı olan şey sizin için zararlı olabilir. Neyse çok uzatmayayım. Videoyu beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Çok beğendiyseniz abone olursanız sevinirim.
Ve bu konu hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorum atmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar yüz bin aboneye yaklaştık. Bugün baktım seksen dokuz bin abone falandı. Gerçekten çok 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 teşekkür ediyorum size. Bana abone olduğunuz, beni mutlu ettiğiniz için değil. Çünkü bu kanala abone olduğunuzda, videolara like attığınızda videolar daha fazla kişinin önüne düşüyor ve daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla daha fazla kişiye yardım edebiliyoruz. Bu sadece benim yaptığım bir şey değil. Kanalın aboneleriyle birlikte yaptığımız bir şey. O yüzden bu kanaldaki videoları veya bu kanalı sadece "Aa Baran millete yardım ediyor" olarak görmeyin. Millete yardım ediyoruz olarak görün. Ve bu yüzden geçtiğimiz birkaç ayda hayatına dokunduğumuz veya ileride hayatına dokunacağımız insanlar adına sizlere teker teker teşekkür ediyorum. yüz bin özel bir tane video yapabiliriz. Nasıl bir video isterseniz yorumlarda belirtin. Ve bir sonraki videoya kadar kendinize dikkat edin.